Merhaba arkadaşlar, Civil, Civil'den bugün Kraft marka bebeğimize bir yatak aldık. Şimdi bu yatağın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bu yatağı arkadaşlar biz dört bin liraya aldık. yedi yüz elli lira indirim kuponu vardı. Artı bin lira da şöyle yatak, yatağını almış olduk. Şimdi bu ürünün kurulumunu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü açalım ve bu park yatağımıza bakalım. Arkadaşlar ürünümüz bu kadar. Gördüğünüz gibi bu şekilde taşınabilir kolayca. Şöyle tutayım. Bakın. Her yere kolaylıkla götürebilirsiniz. Şimdi bu ürünü çıkartıyorum. Evet. Bu taşıma çantasıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi kenara bırakıyorum. Şuralarda açma yerleri var. Cırtlarını çekiyorum. Ve yatağımız bu şekilde açılacak. Şimdi arkadaşlar bu bazı aparatlarımız bulunmakta. Şöyle demir aparatlarımız var. Yatağımızın alt tarafında şurada da bir aparatımız olacak. Şöyle kenarlarına bakalım. Evet. Burada da görüldüğü üzere aparatlar mevcut. Şöyle bir cibindireğimiz var. Tamam. Başka bir şeyimiz yok. Şimdi arkadaşlar şu yatağımı buradan yatağımın üstünü çekiyorum. Şimdi şöyle kenara bırakayım. Şimdi ürünümüzü açmak için arkadaşlar şu şekilde tutuyoruz. Şimdi arkadaşlar bir ürünü açmak için hızlı bir şekilde sağlı ve sollu şekilde şu şekilde çıt diye ses geldi. Ondan sonra şu şekilde ve şu şekilde yanlarından da tutacaksınız arkadaşlar böyle. En sonunda bu ortadakine bastıracaksınız. Buralarda bak sesime yanaş buraya biraz. Burada klikler var arkadaşlar. Şurada da klik var. Bu klikleri kilitlemeniz gerekecek. En sonunda bu ortadakine basacaksınız. Bu şekilde park yatağı açılacak. Şimdi şöyle gösterelim. Bu iki katmanlı bir yatak olduğu için bu üst katman olacak. İsterseniz burada bakın cırt cırtı var. Bunu komple buradan söküp e, bir numara yani zemine bir yatak yapabilirsiniz. Onu da hemen size göstereyim nasıl olduğunu. Şimdi bu yatağı aldım. Yani yatağın altını. Bunu böyle buraya serersiniz arkadaşlar. Bebeğiniz bu şekilde sıfırda yatmış olacak. Yatağını da üstüne koyacağız. Ama bebeğiniz daha küçük, altı aydan küçükse bu sefer de bunu alacağız arkadaşlar. Bu şekilde alıyorum.
Hemen bunun gördüğünüz gibi fermuarı var burada. İsterseniz bunu buradan çıkartabilirsiniz, yakınlaştırabilirsiniz buraya. Bunu buradan da fermuarlı bir şekilde çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Burada cırt cırtı var. Hemen bu cırt cırtı çekiyoruz arkadaşlar. Evet, cırt cırtı çektik. Şimdi bunun kendi aparatları var arkadaşlar. Bu aparatları takmamız gerekecek. Bunu da sizlerle gösterelim. dört adet aparatı var. Birbirine geçecek şekilde ayarlanacak. Şimdi bu aparatla arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi şöyle birbirine geçen aparatları. Şurada yerleri var, yuvaları var. Şuradaki yuvalara sokacaksınız. Bunu da diğer tarafa sokacaksınız. Ondan sonra birbirine geçireceksiniz arkadaşlar. Aynı şekil karşıya da yapıyorum. Buradaki bunu yuvasına geçiriyorum. Bunun da buradaki yuvasına geçiriyorum. Ve birbirine denkleştiriyorum. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar biraz önceki yine bu tahtalı katlanabilir tahtası var. Buraya koyduğunuzda gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şimdi bu yatağı da böyle koyduğunuzda arkadaşlar bebeğinizin az olacak. Şimdi biz gene ne olur ne olmaz diye bunu e, orada açtık, denedik. Pis bir sileceğiz. Sileceğimiz için koymayacağız. Ya genel anlamda bu şekilde. Şimdi diğer türlü de bir bakalım arkadaşlar. Diğer aparatları var. Onları da sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, eğer bebeğiniz küçükse bu farklı yatağın sallanma özelliği bulunmakta. altı aydan küçük olan bebekler için bu aparatları bunun alt tarafında yerler var. Oraya takarak sallama özelliğini de aktifleştireceğiz. Bunu da sizlere gösterelim. Nerede olduğunu bildirelim. Evet arkadaşlar, yatağı kolay olsun diye bu şekilde ters çevirdik. Bunları da yerlerine oturtturacağız ve daha sonra takım işlemi gerçekleştireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, bunu buraya bastırıyorum, takıyorum. Karşısını da aynı şekilde bastırıp takıyoruz. Yerine geçireceğiz arkadaşlar. Evet, geçirdik. Şimdi arkadaşlar bu isterseniz kullanabilirsiniz. Kullandığınızda bu şekilde olacak. Kullanmadığınızda bunu da indirebiliyorsunuz. Bu şekilde indirdiğinizde de sallanmayacaktır. Yani bu da ekstra size bilgi olsun. Aynı şekilde karşısına da takacağız. Evet. Takma işlemi gerçekleşti. Şimdi ikisini de kaldırdığımızda arkadaşlar park yatağımı düzeltiyorum.
Ayaklarını sallıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Üstündekini de toplayayım. Bakın bu şekilde sallama özelliğini aktif edebilirsiniz. Eğer biz bunu kullanmayacağız derseniz, hani sürekli ya da belli bir zamanda kullanacağım derseniz, altta biraz önce gösterdiğim gibi bunu iteceksiniz ve bu şekilde bakın sabitleniyor. Ya bu altı aydan küçük olan bebekler için uygun. Ya bizim bebeğimiz büyük olduğu için bunu kullanmayacağız. Ama siz kullanabilirsiniz. Bir de bu yatağımızın şöyle bir özelliği bulunmakta. Burada da arkadaşlar bebeğimiz için alt açma aparatları mevcut. Şimdi bu alt açma aparatımız da bu şekilde. Daha açılmamış, üstü de sıfır. Bunları da aynı şekilde buraya şu şekilde montajını gerçekleştirebiliriz. Yine montajı kolay bir şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçmeli aparatları var. Bu aparatları takarak gerçekleştirme işlemi yapacağız. Şimdi arkadaşlar alt açma aparatımız şöyle iki tane aparat geliyor ve bu şekilde geliyor. Bu iki aparatı şu şekilde gördüğünüz gibi vidaları var. Bu vidalar şuradaki yere girecek şekilde bakın görülüyor zaten. Şöyle bastırıyorsunuz. Çıt diye yerine oturtuyorsunuz. Aynı şekilde karşısına da yapıyoruz. Heh, oturdu. Aynısını karşısına da yapıyorum arkadaşlar. Denk gelecek şekilde sağlamanız gerekecek. Yoksa yuvaya oturmaz. Şu şekilde bakın oturdu. Aynı şekilde karşıyı da gerçekleştireceğiz ve bu adamı tamamlayacağız. Bunu da şimdi yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı da taktım. İki tarafı da şu an ayarlamış oldum. Alt açması bu şekilde olacak. Şimdi bunu ayarlayıp şekilde istediğiniz yere yerine oturturabileceksiniz. Ben şimdilik denemelik şöyle bir oturtturayım. Sizler de görün. Evet, bu şekilde alt açması mevcut arkadaşlar. Bebeğiniz için gördüğünüz gibi burada bir emniyet kemeri var. Boyunun uzayıp uzamadığı için de burada bir ufak bir metre koymuşlar. Ayrıca burada da arkadaşlar işte ıslak mendildir, bezdir gibi koyacak aparatları da mevcut. Siz de bunu değerlendirebilirsiniz. Bu da altı aya kadar, altı ayda bir tık daha fazla belki. Duruma göre bebeğinizi buraya koyup burada alt açma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. İstemiyorsunuz bunu da aynı şekilde buradan çekip şekilde Sökebilirsiniz ve yerlerinden, yuvalarından çıkartabilirsiniz. Siz artık duruma göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar bu ürünle ilgili şurada da bir bilgi verelim size. Ürünümüz Kraft'ın P altı yüz on üç Bremen Oyun Parkı kullanım kılavuzu olarak gösteriyor. Bu ürünü soracaksanız bu şekilde biz de Cibil'den aldık. Anlık olarak dört bin liraydı, yedi yüz elli lira indirim çeki artı bin lira da yatak şeklinde bu ürünü almış olduk. Ve kullanma kılavuzu bu şekilde kurulumu gösteriyor. Son olarak burayı temizledikten sonra yatağımızın size son kurulu halini atacağız. Ben bunu kaldıracağım. Sıfır zemine bebeğim için kuracağım. Çünkü bebeğim benim ayaklandığı için kendini atabiliyor. O yüzden ben bir numara değil sıfır numaraya koyup bu işlemi tamamlayacağım. Genel olarak ürünümüz bu şekilde. Bebeğimiz için ilerleyen zamanlarda da burayı da gösterelim. Giriş çıkış yeri mevcut. Buradan alttan veya üstten kurduğunuzda bebeğinizin buradan giriş çıkış sağlaması için bir yerimiz de mevcut. Bunu da siz değerlendirebilirsiniz. Bebeğinizi kullandırabilirsiniz. Bu ürünümüz gri renktir arkadaşlar. Ayrıca ürünümüzle alakalı siyah da vardı. Biz griyi tercih ettik. Sizin zevkinize göre de siz de istediğiniz ürünü değerlendirebilirsiniz. Ürünümüzle alakalı son olarak şurada da bir cebi var. Orayı da gösterelim. Yan cebi. Bakın burada da herhangi bir şey koyacağınız bir cep de bulunmakta. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kraft'ın bu ürününde bir tane de böyle sineklik aparatı, cibindirik gibi bir şey göndermişler. Bu şekilde takıp bebeğinizin sineklerden veya herhangi bir uçan böceklerden engelleyebilirsiniz. Şimdi sizin için bu aparatı sökmeyi gösterelim arkadaşlar. En büyük yapılan yanlışlardan biri tabii ki bütün malzemelerini çıkartmamak olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu malzemelerimizi öncelikle yerlerinden kolay bir şekilde çıkartıyoruz. Bakın tüm yaptıklarımızı geri çıkartıyorum. Buradaki fermuarlı olan ürünümüzü de çıkartıyorum. Yerinden çıkartmanıza gerek yok. Sadece sonuna kadar sökmeniz yeterli olacaktır. Şimdi ben bunu da bu şekilde, fermuarı yeni olduğu için biraz zor açıldı. Evet, bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz bunu kullanmayacaksanız kökten de sökebilirsiniz. Yani sizin durumunuza bağlı. Biz aslında bunu kullanmayacağız. Hatta kökten ben sökeyim. Çıkartayım bunu. Evet, bu şekilde çıkarttım. Daha sonra aynı şekilde kapatırız. Şimdi arkadaşlar bunu sökmeden önce kesinlikle bunun altındaki bu sallanma aparatlarını çıkartmalısınız. Yoksa katlanırken bu mekanizmalar kırıldığı için garanti dışı oluyor ve garanti bunu kapsamıyor. Bu şekilde buna dikkat edelim. Öncelikle buradaki sallanma mekanizmasını yerlerinden çıkartacağız. Daha sonradan da arkadaşlar gerekli adımları yapacağız. Yine aynı şekilde çıkartmak için gördüğünüz gibi yuvalardan çekip çıkartıyorum. Aparatı bu şekilde. Diğerini de aynı şekilde Çekip çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çıkarttım. Şimdi alt mekanizması gördüğünüz gibi bu şekilde basit bir mekanizması var. Şimdi bu ürünümü düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu park yatağımızı toplamak için öncelikle bu ortadaki mekanizmayı yukarı çekip dört köşeden sağlı sollu şekilde aşağı indirecek şekilde kliklerine basıp işlemi sağlayacağız. Şimdi burada hafif çektim. Şurada bir mekanizma var. Orayı aşağıya bastırdım. Burada bir mekanizma var. Orayı da aşağı bastırdım arkadaşlar. Burada da bir mekanizma var. Orayı da aşağı bastırdım arkadaşlar. Şimdi son olarak buradaki mekanizmayı da aşağı bastıracağım. Ve bu yatağımı bu şekilde toplayacağım arkadaşlar. Bu taraf oldu. Şimdi karşı tarafı da aynı şekilde kenarlarından bastırıp evet bu şekilde toplama işlemini sağlayacağız. Ve çantasına bu şekilde koyabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.